Yalnız birlikte.
Bağlantı tamamlandı. Araç tamam. dört bir üç içinde.
Anlaşıldı, sizi buradan izliyoruz.
Ay aracı tamamen yere kondu. Tarihi bir olaya şahit oluyoruz. Kısaca hatırlayalım. Özel olarak görevlendirilmiş astronotlardan oluşan bir takım çok önemli bir görev için yukarıdalar. Geçen yıl ayın yüzeyinde oluşan hasarı onarmaya gittiler. Hepinizin bildiği gibi suç lordu sandalye kafa kötü giden bir doğum günü partisi sırasında çok güçlü bir lazer topu kullanarak ismini yazmaya çalışmıştı.
Hey!
Tüm bu olayların tam ortasındaki kişi şehrin süper kahramanı Kene. Bu tarihi ay tamiri görevine seçildi. Bu onu resmi bir görev için seçilen ilk süper kahraman yapıyor. Astronotlar şimdi Houston'daki Ulusal Uzay Programı karargahından haber bekliyorlar.
Çıkabilirsiniz Ay takımı.
Kene için küçük bir adım ve küçük bir böcek için dev bir adım. <laughs> Ya da belki bir penin büyüklüğünde bir adam için.
Buraya basarak onunla direkt konuşabilirsin. Denesene Arthur.
Ee, o kadar uzakta görev nasıl gidiyor? E, Kene, hatırla, tüm dünya seyrediyor canım.
Ben de seni seyrediyorum dünya. <laughs> Oh, evet. Oh, müthiş bir şey.
Astronot takımı bütün dünyadan toplanmış uzman bilim adamları ve mühendislerden oluşuyor. Kesinlikle çok tehlikeli patlayıcılarla çalışacaklar. Çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Ha şey, bütün bu kayaları havaya uçurmak için yanımızda yeterli patlayıcı var. Şimdi sıra pis işi yaptıracağımız kişide.
Kene! Hey Kene! Buraya gel! Gerçek bir eğlence ister misin?
Ne?
Tamam, işte plan süper kahraman. Bu sırt jetini alacaksın. Patlayıcı kütleleriyle şu harflerden aşağıya uçacaksın.
Sırt jeti mi? Müthiş bir şey.
Aha, şimdi sırt jetini al ve şu büyük C harfinden aşağı in.
Ayın midesine doğru yani.
Tamam, hadi başla. Bu senin otomatik anahtarlı yüksek patlayıcı kütlen. Şimdi tünelin dibine vardığın zaman patlayıcı paketini yan duvara yerleştir ve buraya güvenli uzaklığa geri döndüğünde düğmeye bas. Çocuk oyuncağı dostum.
Hey, nereye gidiyorsunuz peki?
Minimum güvenlik mesafesi Kene. Biz hepimiz mekikte olacağız, tamam mı? Ha, seni monitörden izleyeceğiz. Evet, işte bu kadar. Hey, hallet şu işi ahbap.
Kene görevden az önce bilgilendirildi. Ve görevi tamamladıktan kısa bir süre sonra korumanın altına girecek. Aynı zamanda Ulusal Uzay Programı bize üç yıl önce fırlatılan Quixote uzay mekiği ile bağlantılarını kaybetmeleriyle ilgili bilgi verdi. Bütün bilim adamları o kaybolduğu zaman mekiğin gerçekten çok, çok, çok uzakta olduğunu biliyorlardı.
Ben Omnipotus, dünyaları yutan, kainatın görüp göreceği en güçlü canlı. Gezegen üzerinde yaşayan canlılardan kendime ziyafet çekerim. Evren benim piknik masam. Ve bu ne biçim bir ziyafet? Merhaba, bu da ne böyle?
La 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 la. Ha. Aa, aa, ah. Büyük haylaz.
Açlığımdan başka efendi tanımam ben.
Biliyor musunuz dünya insanları? Ev dediğimiz şu büyük, güzel, mavi topa baktığım zaman söyleyecek söz bulamıyorum. Demek istediğim bizim sorunumuz ne? Her neyse, <clears throat> neyse canım. Neden hepimizin elleri birleşmiyor ve...
Kene, biraz kıpırdar mısın?
Ah, doğru. Bakalım, bu büyük on kırk anlaşıldı.
Hazır gibi görünüyor.
Ve şimdi uzay kenesi tarihi yazıyor.
Açık mı? Duyabilirler mi? <clears throat> Ve böylece vatandaşlar şehrin en uzun, en mavi, en süper kahramanının hatırasını anmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Çok yakın bir zaman önce Kene aramızdan koparıldı ve cennete savruldu. Ne adamdı ve bu yüce fedakarlığı anmak için şehir konseyi onun onuruna bu güzel fiberglass heykeli sonsuza kadar buraya dikmeye karar vermiştir.
Galiba kafası biraz büyük olmuş.
Arthur hayatında boşalan yeri dünyada Kene'den başka hiç kimsenin dolduramayacağını düşünebilirsin. Ama şehir konseyi senin için de bir şey kararlaştırdı. Bu el işi sepetteki çeşitli peynirler senin için. Açtıktan sonra buzdolabında saklasan iyi olur.
Uzay. Uzaydayım. Ben bir uzay kenesi oldum. Son sınırlar, büyük siyah boşluk, bir... Dostum, insan gerçekten burada çok sıkılabilir. Oh, ah. Ah, uzay kazası.
Evet, sonunda C'yi silmeyi başardı.
Evet. <laughs> Biraz büyük bir patlamaydı. Boom.
Her neyse Arthur, ne söyleyebiliriz ki, senin için endişeleniyoruz. Kendini buraya tıktın. Çıkıp yaşamına kaldığın yerden devam etmen gerekiyor.
Evet, evet. <clears throat> Bak ne düşünüyorum. <clears throat> Vay canına, bu peynir bir harika. Oo, çok güzel. <clears throat> Bana vurmayı kesebilir misin lütfen?
Bunlar onun taziye peynirleri.
Bunlar onun taziye peynirleriymiş. Çok lezzetli. Her neyse. Düşünüyordum da bak ahbap, benimle birlikte çalışabilirsin, tamam mı?
Beni ortağın olarak mı istiyorsun yani?
Yüzleş artık Arthur, her şey bundan daha iyidir.
Ah, bilemiyorum.
Kim her şeye kadir dünyaları yutan Omnipotus'u uyurken rahatsız etmeye cesaret etti bakalım?
Hey, neden nereye gittiğinize bakmıyorsunuz bayım?
Sen buraya gel. Benden korkmuyor musun sen?
Kene hiç kimseden ya da hiçbir canavardan korkmaz. Bunun yanında büyük olmanın nasıl bir şey olduğunu da bilirim.
Hmm. Senin adın ne küstah böcek? Söyle bakayım.
Ben Kene'yim. Şehirden geliyorum. Dünya gezegenindeki şehirden.
Dünya mı dedin? Bana bu dünyayı anlat.
E şey, e, benim kadar mavi ama bazı yerleri de yeşil ve bir sürü insanla dolu şehirler ve ağaçlar ve atlar ve e, su yengeçleri. E, e, sen, sen iyi misin?
Hmm, Evinin harika bir resmini çizdin Kene. Bana hayat dolu ve çok lezzetli geldi bu dünya.
Evet, çok çok güzel bir yerdir. He, sadece oraya bir daha geri dönebilecek miyim bilemiyorum.
O zaman sana bir anlaşma öneriyorum. Küçük bir anlaşma. Ben seni yurduna geri götüreyim, sen de hayat dolu dünyanda bana servis yap. Ne dersin, bu anlaşmaya uyar mısın?
Benim gibi biri, senin gibi biri için ne yapabilir ki?
Aa, <laughs> düşündüğünden daha fazla şey.
Ya bakmak anahtardır. Anladın mı?
Ee, pörsümüş fare. Bir haftadır tek yaptığımız bu ve bütün yaptığımız moda magazin dergilerine bakmak ve akşam yemeklerinde bir yerlere asılmak. Demek istediğim senin suçla savaşmaz mısın?
Suçla savaşmak mı? Oh, lütfen.
Çok iyi, çok iyi. Bu ağlayan bir bebekten şekerini almak kadar kolay oldu. <laughs>
Acele etsek iyi olur.
Oo. <laughs> Sen başına buyruk. Hiçbir zaman yabancıların arkasından koşmamalısın. Dikkat! Bu tarafa gitti.
Daha yukarı. Daha yukarı. Biraz sola, biraz sola.
Aha, aha. Ha evet. Sanırım sorunu çözdüm. Bekle bir dakika. Eh, hop, bir tür uzay mekiği sırtına saplanmış. Eh, üzerinde Quickzot yazıyor.
Ah. Oh, başardın. Bunu başardın. Çok güzel. Kendimi çok iyi hissediyorum. Şimdi Kene hazır el atmışken ayaklarımı da ovabilir misin acaba? Ah, bu çok iyi olurdu.
Ee, anlaşıldı. Tamam, başlıyorum.
Hadi ortak gidelim. Ateşle bizi. Hadi ateşle.
Çok iyi. Daha fazla para.
Ben iyiyim, sen de iyisin.
Adamım, devasa biri için ayakların bayağı küçükmüş.
Oh, bu mükemmel bir şey. Oh, Kene, birbirimizi bulduğumuz için çok mutluyum. Sana söz veriyorum, aptal yaşlı dünyanı kaybettiğin zaman onu hiç özlemeyeceksin.
He?
İşte bu da sonuncusuydu.
Ah, teşekkür ederim Kene. Son olarak duymayan sağ kulağım için bir şeyler yapmanı istiyorum senden. Yapar mısın?
Evet, kulağına bir göktaşı kaçmış. Oh! Ve işte sonunda bundan da kurtuldun. Bu kez yine ufaklık işini başarıyla sonuçlandırdı.
Hmm. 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 Ona yemekten önce aperatif almak iyi oluyor.
Ha? Hey, hey, işte bu dünya. Bu benim dünyam. Tam önümüzde. Omnipotus beni geri getirdi ben.
Sana söz veriyorum, aptal yaşlı dünyanı kaybettiğin zaman onu hiç özlemeyeceksin. Evinin harika bir resmini çizdin Kene. Bu gerçekten de çok hoş bir resim oldu. Kim her şeye kadir dünyaları yutan Omnipotus'u uyurken rahatsız etmeye cesaret etti bakalım? Kim?
Ne? Aa, onu yiyecek. Gezegenimi yiyemeyeceksin ahbap.
Bu da ne Kene?
Bana aptal numarası yapmayın bayım. Neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Hayır, gerçekten. Hiçbir fikrim yok.
Sen benim evimi yiyemeyeceksin. Seni şeytan.
Kene, lütfen sakin ol. Bu konuda biraz konuşalım.
Ayaklarını ovduğuma inanamıyorum.
Merak etme, seni yemeyi hiç düşünmüyorum Kene. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Evet, eğlen bakalım. Dünyayı uyarmalıyım.
Aa, bunu yapmana izin veremem.
Ee?
Kene, zalim olma lütfen. Ayaklarıma ulaşamadığımı sen de biliyorsun.
Roket ayakkabı, beni yarı yolda bırakma.
Hayır, Kene, lütfen geri dön. O benim tek arkadaşımdı. Ah, kederim nasıl da büyük. Ve açlığım da en az kederim kadar büyük. Ne zaman canım sıkılsa hep yiyorum.
Şekerden bir ısırık almak gibi. Dönen İskoçyalı şeytanın kaçışına engel olabileceğini mi sanıyorsun?
Ee,
<laughs> Adamım.
e, bunu yapamayacaksın. E, ya da güç kullanarak seni ben durduracağım.
<laughs>
Ay, tek başıma işler için yeterince iyi değilim. Kene burada olsaydı ne yapardı acaba? Ha?
Çok acıdı evlat.
Eh, bu heykel daha önce burada değildi. Arthur!
Kene!
Eh. Kucaklaşmak için zaman yok ortak. Hızlı hareket etmeliyiz. Dünyayı korumalıyız.
Ne? E, ha?
Heh. Bana çok uzun gelen iki ay boyunca apokalipse bakıcılık yaptım. Ve o bu tarafa doğru geliyor.
Kene, bu da ne?
Ha, şey, bu birlikte yaşadığım arkadaş.
Onu neden buraya getirdin? Şimdi ne yapıyor?
E, o şey, o dünyayı yiyor. E, bu, bu, bu tür bir şey.
E, ya e, onu durduramaz mısın?
Durdurmak mı? Ha, anladım.
E, e, Kene, e, tam olarak ne aradığımızı söyler misin lütfen?
Bizi kurtarabilecek herhangi bir şey Arthur. O dünyaları yer. Onun insan tarafını ortaya çıkarmaya çalışacağım. Baskı yapacağım. Biz bir tür arkadaşız. Dewey Köprüsü'ne doğru yol alıyor. Aa dostum, bu en iyi köprü. Omnipotus, bekle. E bana sadece bir saniye ver.
Ne istiyorsun seni hain kaçak? Dinliyorum.
Yarattığımız birçok harika şeyden dolayı dünyamızı kurtarmak için seninle pazarlık yapmaya geldim.
Kene, bunun için havasında olduğunu hiç sanmıyorum.
Bak, şimdi bowling oyunu. Bu bowling oyunu. E, sandviçleri bir arada tutmak için küçük renkli korsan kılıçları. E, e, el yapımı bir sepetin içinde yarısı yenmiş e, çeşitli lüks peynirler. Arthur, e, biz bunları ne zaman aldık? Aa, ve bu e, benim boyadığım bir manzara resmi. Ne dersin?
Seninle şimdi konuşmak istediğimi hiç sanmıyorum. Benim arkadaşım olduğunu sanmıştım.
Aa, hadi adamım. E, gitmeliydim. E, benim gezegenimi yiyecektin. Ne tür bir arkadaşsın sen böyle?
Seni yemeyeceğimi söylemiştim Kene.
Hayır ama benim dışımda her şeyi yiyeceksin. Apartmanımı ve alışverişimi yaptığım marketimi ve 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 Arthur. Arthur'u da yiyeceksin. Arkadaşız, doğru mu?
Şey, bu hoşuma giderdi.
O zaman bana ait olanları yemeyi kes.
O zaman arkadaşım olacak mısın?
Hmm, e, kesinlikle olacağım.
Seninle karşılaşmadan önce çok yalnız biriydim Kene. Belki, belki arkadaş olmak için ilk önce insanları yememeliyim he? He. Bütün bu olanlardan dolayı gerçekten de çok mutluyum. Teşekkür ederim Kene. Teşekkür ederim. <laughs>
Ondan hoşlanacağımı hiç sanmazdım.
Kene!
E, tuzlu.
Dileğinizi yerine getireceğim ve dünyanızı bırakacağım. Sonra da yıldızlara geri döneceğim. Ama sadece bir şey daha var. O da açlığım. Gerçekten de bir şeyler yemek zorundayım. Sizce giderken yukarıdaki şu şirin ayınızdan küçük bir ısırık alabilir miyim acaba? Yani midemi bastırması için küçücük bir ısırık sadece.
Ha, küçük bir aperatif ha? E şey, sen ne düşünüyorsun Arthur? Orada hiç kimse yaşamıyor gibi. Gördüm, o kadar da güzel bir yer değil zaten.
Çok iyi. Teşekkür ederim.
Hayır, bekle, bekle.
Bilirsin Arthur, iki ayını devasa birinin üzerinde koşuşturarak geçirdiğin zaman kendin hakkında birkaç şey öğrenmeye başlıyorsun. Dünyada kalmanın ve yaşadığın yerin kendi kolları ya da bacakları olmamasının gerçekten çok iyi bir şey olduğunu öğreniyorsun. Ve en önemlisi de Arthur, gözlerini kapatmayı ve kendine bu olanlar sadece benim başıma gelmiyor diyebilmeyi öğreniyorsun. Beni özledin mi?